Selam Ankaragücü ailesi, uzun zamandır sağlık problemleri nedeniyle video hazırlayamıyordum ama yeni haberlerle geç de olsa karşınızdayım. Geride bıraktığımız haftada Ankaragücü'nün İmalatı Harbiye döneminden başlayan hikayesini konu alan Tek Yürek Ankaragücü İmalatı Harbiye Ruhuyla filminin tanıtım videosu yayınlandı. Filmin iki dakikalık tanıtım videosu Sarı Lacivertli Kulüp'te sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Turgay Tanülkü, Sitare Akbaş ve İnanç Konukçu'nun başrollerini paylaştığı filmin Aralık ayında vizyona girmesi bekleniyor. Açıkçası ben ilk zamanlar kısmen amatör bir proje olmasını bekliyordum fakat izlediğim teaser'dan gördüğüm kadarıyla gerek oyunculuklar gerek çekim kalitesi olsun e, tam takımımıza yakışır bir şekilde bir film olacağına inancım iyice arttı bu teaser'ı izledikten sonra. Ve biz Ankaragücü'ne gönül veren insanlar için de sinemada aynı yolda gittiğimiz insanlarla, aynı duyguları paylaştığımız insanlarla bu deneyimi paylaşmak, bu mutluluğu, bu coşkuyu paylaşmak güzel bir deneyim olacağını düşünüyorum. Bu mutluluk veren haberden sonra maalesef bu kanalda alışık olmadığımız şekilde skor dışında üzücü bir haber geldi bu hafta içerisinde. Yine Ankaragücü'ne gönül vermiş, bin dokuz yüz doksan dört iki bin altı yılları arasında Ankaragücü forması giyen Gökmen Barış vefat etti. Kısa bir süre önce rahatsızlanan ve tedavi altına alınan Gökmen Barış, Hakan Kutlu'nun yardımcısı olarak Ankaragücü'nde de görev almıştı. Gökmen Barış'ın cenazesi Manisa'da toprağa verildi. Gökmen Barış'a Tanrı'dan rahmet ve ailesine, tüm Ankara güçlerine başsağlığı diliyorum. Diğer bir gündem, Ankaragücümüz Yunus Marketler zinciriyle bir yıllığına forma sponsorluğu sözleşmesi imzaladı. Takımımıza hayırlı ve gelirli olmasını temenni ediyorum. Diğer bir gündem, Ankaragücü'nün sakat oyuncularıyla ilgili bilgilendirmeler geldi. Biliyorsunuz sol bekte forma giyen Marlon sakatlığından dolayı uzun süredir forma giyemiyordu ve oyuncunun menisküs ameliyatı olacağı ve yaklaşık altı hafta daha sahalardan uzak kalacağı açıklandı. Marlon'un yokluğunda çıktığımız iki üç haftalık periyotta orada yer yer sorunlar, aksaklıklar yaşandı. Fakat bu süreçte eminim Yasin orayı iyi idare edecektir. En azından çabalayacaktır. Ve diğer bir sakatlar kervanına katılan oyuncumuz Federico Macheda, antrenmanda yaşadığı sakatlık sebebiyle üç haftalık bir periyotta sahalardan uzak kalacağı düşünülüyor. Bilmiyorum, yokluğunu çok arayacağımızı zannetmiyorum. Zaten kendisinden çok bir performans alamıyorduk ve umudumuz da yoktu muhtemelen. En azından benim öyle. Kendisine acil şifalar diliyorum. Umarım tez zamanda iyileşir. En azından forvet hattımızdaki o dar kadromuzda bir opsiyon olarak yedek kulübesindeki yerini alır bir an önce. Diğer bir sakat oyuncuysa Eren Derdiyok. Derdiyok'tan zaten bir beklentimiz de yok. Ama umarım o da bir an önce iyileşir ve Ankaragücü'nün geride kalan maçlarını yedek kulübesinden daha yakından takip eder. Bu arada Kasımpaşa ile yapacağımız maçın hakemi de belli oldu. Maçın hakeminin adı Ümit Öztürk.
Ve Ümit Öztürk şimdiye kadar yedi maçımızı yönetti ve bu yedi maçın karnesi Ankaragücü'nün beş yenilgisi, bir beraberlik ve bir galibiyet almasıyla sonuçlandı. Ve diğer bir gündem Ankaragücü'nün devre arasında yapacağı transfer çalışmalarına şimdiden başladığı öne sürülüyor ve ilk isminde şu an Malatyaspor forması giyen Hacı Osman olduğu iddia ediliyor. yirmi yaşındaki Ganalı oyuncu bu sezon beş maçta üç gol ve iki asistlik göz dolduran bir performans sergiledi. Evet arkadaşlar, şimdilik Ankaragücü ile ilgili paylaşacağım haberler bu kadardı. Ve videoyu kapatmadan önce Ankaragücü ile ilgili yaptığım videolar hoşunuza gidiyor ve dikkatinizi çekiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve Ankaragücü ile yapmış olduğum diğer videoları da izleyip takip etmeyi unutmayın. Herkese mutlu günler, kendinize iyi bakın.